Merhabalar arkadaşlar, ben Merve YILMAM. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü'nü gezeceğiz. Şimdi bu yol yeni yapıldı aslında. Buralar hep yeni yapıldı. Gösterelim. Girişten de anlayacağınız gibi A kapısından girdik. Yukarı doğru çıktığımız bu yol taş binanın orta kapısına gidiyor. Taş binadan geçtikten sonra ünlü orta bahçeye giriyoruz. Hadi oraya gidelim.
İşte ünlü bahçemiz burası. Maskemi taktım şu an çünkü burada insanlar var. Kimseyi rahatsız etmek istemeyiz. Kimse de bizden rahatsız olmasın. Ama okulun genel olarak çoğu alanında maske takmıyoruz. Çünkü çok büyük bir alan. Kimseye bir şey bulaşacağını düşünmüyorum. Burası orta bahçe. Kocaman. Normalde burası tıklım tıklım insan oldu. Çok özledim o günleri. Orta bahçe aslında bu kadar. Daha çok insanlarıyla, öğrencileriyle ünlü bir yer ama şu an maalesef kimse yok gördüğünüz gibi. Gördüğünüz yer büyük ev. Solumuzda kalıyor. Solumuzda kalan yer ise yemekhane. Okulumuzda şu anda son bir tane yemekhane var. Buranın uzun kuyruğu çok ünlüdür. Gösterim kameramı. Yemekhane önünden başlar, orta bahçenin sonuna kadar işte yazın olsun, kışın olsun yemekhane sayısı sürekli vardır. Ama korkun. Maalesef. Bir de okulumuzun çok köpekleri var. Ben yine saldırı halindeyim. <laughs> Çekemedim korktuğum için. Kampüsü nasıl kedileriyle ünlüyse Davutpaşa kampüsü de köpekleriyle ünlü bir yer. Sık sık videoda görürsünüz zaten. En son yavrular vardı biz geldiğimizde ama onlar da kocaman olmuş olabilir. 1,5 aydır dışarı çıkmıyor. Yemekhanenin alt taraflarında sıralı kafeler var. Oralarda takılıyoruz. Kayıntı var en son. En çok kayıntıda takılıyorduk. Tam ortada şurada havuz var. Havuz şu an kapalı olduğu için göstermiyorum. Diğer tarafta da Sarıyer börekçisiyle. Neresi neydi o?
Mendos. Ama yıkıldı.
Mendos. Ne oldu?
Yıkıldı. Bak.
Mendos vardı. Yıkılmış. Ben de yıkıldım şu an.
Tarihi hamam içerisi buz gibi oluyor. <laughs> Ne biçim hamam?
Sus sus sus.
Tarihi buzhane.
<laughs> Şu görmüş olduğunuz taş yer eskiden hamammış, tarihi hamam diye geçiyor zaten. İçeride böyle konferans falan veriyoruz biz. Kulüp işleri falan burada oluyor genelde. İçerisi buz gibi. Ve yazın falan bile buz gibi donuyoruz orada.
Valla. Gel. Gel koçum benim, gel. Gel. Arabam benim be. Reis be. Sen bakımsız kalmışsın koçum.
Arap seni sevmemişler.
Koçum sen bakımsız kalmışsın.
Seni sevmemişler yavru kuşum benim ya.
Oh.
Senin tüylerini temizlememişler.
Ben ne güzel gel.
Ay etrafını sardılar. Bana hafiften kusma geliyor.
Ama sen sarı ve ıslakmışsın.
Ha? Oyun.
<laughs> Baksana pantolonuma ne yaptı.
Sarı ve ıslak. Kimse <laughs> oyun bekliyor Osman ya.
<laughs> Ben onu yapamıyorum. Köpeklerden o kadar alışamadım ben.
Hadi. Arap görüşürüz. Ölü taklidi yaptı sevmeyelim diye. Arkadaşlar şu an EF'nin içindeyiz. Elektrik Elektronik Fakültesi. Şu an biraz sessiz konuşuyorum çünkü hocaların sınıfları üst kattaymış. Ders veriyor olabilirler, ders kaydı alıyor olabilirler. O yüzden kusura bakmayın. Zaten videoda ara ara ses bozuklukları olabilir. Bir dipnot da vermek istiyorum. Fakültelerin içine girdiğimizde ya da binaların içine girdiğimizde maske takmak zorundayız. Zaten kapıdaki güvenlikler uyarıyor. İçinizde bir sıkıntı olmasın ya. Okul en güvenli yer. Okul ikinci evimiz.
Lürji.
Metalurji.
Tamam. Bak metal ürji de olur.
Metalurji.
Tamam mı? <laughs> Zaten metal.
Şimdi Fen Edebiyat Fakültesini geçtik. Kimya Metalurji Fakültesinin önüne geldik. Metalurji derken <laughs> çok zorlanıyorum. Çok zor bir kelime. Birazdan içerisini gezeceğiz. Burası benim fakültem. Ben kimya mühendisliği okuyorum burada.
Acayip rahatlatıyor.
Evet, çok iyi.
Arkadaşlar az önce idare giriş kapısından çekmeye çalışıyormuşuz. O kadar gelmedim ki onu da bilmiyorum. Şimdi doğru kapıyı bulduk, oradan girelim. Fakültenin içinde gezelim. Belki merak edenler olur. Okulun tamamını size gezdirmem mümkün değil. Bu video saatler alır. O yüzden belli belli kısımları göstermeye çalışıyorum. Bazı kısımları hızlandıracağım mecburen. Şurada görmüş olduğunuz mavi otobüsler bizim ring adını verdiğimiz otobüsler aslında. Ring diyoruz biz onlara direkt. Bu ringler Cevizlibağ'dan Davutpaşa'ya getiriyor. Beşiktaş'tan Davutpaşa'ya getiriyor. Aynı zamanda 41 AT dediğimiz otobüsler var. Onlar İETT'nin otobüsleri, okulun içinden de geçiyor. Bayağı kullanan var herhalde. Okulun en çok yükünü 41 AT taşıyor. Tıklım tıklım oluyordu böyle. Keşke gitmiş. Şu anda görmüş olduğunuz bu kocaman alan Yıldız Teknik Üniversitesi'nin etkinlik alanı aslında. Eskiden burası toprak gibiydi. Bu sene yenilendi. Bir senedir tadilatta zaten. Burada konserler veriliyormuş. Mekanınızı köpekler basmış, ne düşünüyorsunuz?
Üzüldüm. Zaten burası çok popüler oldu. Ben burayı ilk keşfettiğimde kimse yoktu. Ben sabahları burada saat 6.30'da kahvaltı ederdim. Ama sonra millet gelmeye başladı. Kötü oldu.
Buranın bir ismi var. Osman Tepesi. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Osman. Ben koymadım isim. Ben böyle isimlere karşı şimdi yani. Kendini övmek gibi oluyor. Sahiplenmeyi sevmem fazla. Halkımızın tepesi. <laughs>
Bulunduğunuz yerde spor salonu. Spor salonu bu kadar. İçi güzel.
Kötüymüş bu arada.
Kötüymüş bu arada.
Yok yok.
Şu görmüş olduğunuz yerde yurt 20 kişilik falan olması lazım. Genelde çıkmıyor. KYK aslında burası da. Ya işte biliyorsunuz. Diğer büyük yurtlar gibi değil, 20 kişi aldığı için çok sınırlı. O yüzden çıkmıyor genelde. Bu arada güneş çıktı birden. Burada köpeklerimiz var. Burada tenis kortu var. Az önce geldiğimiz yolun arka tarafı aslında. Burada bir sürü saha var. Orada halı saha var bir tane. Size biraz şuradan bahsedeyim. Burada yeni KYK kız yurdu yapılıyor. Seneye kadar biter herhalde diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz yer hazırlık binamız. Yabancı dille ilgili olan neredeyse tüm bölümler burada yer alıyor. İngilizce burada, Almanca burada bildiğim kadarıyla. Ben hazırlığı burada okudum. Hayatımın neredeyse, bu okuldaki hayatımın neredeyse %100'ü burada geçti.
Burası çok ayrı ya. Okuldan biraz daha bağımsız oluyorsunuz aslında. Ama çok güzel. Neredeyse en güzel yıllarınızdan biri burada geçebilir. Eğer arkadaşlıklarınızı falan çok güzel kurarsanız. Benim sevdiğim bir yerde. İlk dönem için konuşayım. İlk dönem arkadaşlarımı da çok severdim. İkinci dönem çok kaynaşamadık zaten. Okul kısa bir sürede kapandı. Hazırlık. Dediğim gibi başta. Arkadaşlar <laughs> burası size bir yerden tanıdık geliyor olması gerekiyor. Muhteşem Yüzyıl'daki Pargalı İbrahim'in sarayı aslında burası. Dizi de burada çekilmişti. Burayı da size göstermek istedim. Genelde merak edilen bir yer. Şu alt tarafta aslında konferans salonu. Genelde bütün etkinlikler, yani salonda düzenlenecek tüm etkinlikler orada düzenleniyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Size elimden geldiğince Yıldız Teknik Üniversitesi'ni gezdirmeye çalıştım. Tabii ki okul çok büyük, her yerini göstermem mümkün değil. Ama çoğunlukla merak edilen yerleri ve benim de içinde bulunduğum yerleri size gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve tabii ki zili açmanızı da öneririm. Görüşürüz.